Evet, merhaba. YKS'ye hazırlık sürecinde derece öğrencilerinin hazırladığı sorulardan oluşan yani Faraday Prensip, yani Faraday Prensip'in de hazırladığı Mayıs'a özel 101 soru içerisinden iki tane beğendiğim sorunun çözümünü yapacağım. Öncelikle bu paket hakkında sizlere bir tık bilgi vereyim. Yani neden benim bu paketi aldığımı söyleyeyim. Öncelikle ben bu paketi, yani bu Faraday Prensip'in önceki çalışmalarına da sürekli bakıyordum, haşır neşirdim ve sorularını hep beğeniyordum ama yeterli ilgiyi alamadıklarından dolayı sürekli piyasadan çekilip durdular ve şu an tekrar yoğun ilgiye karşılık yeniden bir soru üretme çabasına giriştiler ve 101 tane Mayıs'a özel içerik yayınladılar. Bunları Haziran için falan da yapmayı düşünüyorlar. Ben zaten onlara olan güvenimden dolayı hiç düşünmeden bu paketi aldım. Yani bu pakette 101 tane bütün derslerden özellikle sayısal öğrenciler için soru bulunuyor. Yani özellikle sayısal dediğim AYT kısmında sayısal, bir de artı TYT kısmı olacak şekilde soru bulunuyor. Bir de bu soruların en güzel yanı bizler gibi bir öğrencinin hazırlamış olması bu soruyu. Yani gerçekten yani bir sınava girmiş, bu atmosferi analiz etmiş birinin hazırladığı sorular ve derece öğrencilerinin hazırladığı sorular. Dediğim gibi yani bu sorularda asla kaliteden sıkıntı çekmeyeceğiz. Yani sizlere de bu paketi kesinlikle öneririm. Yani Haziran için de çıkaracaklar zaten. Biz herhangi bir soru bankasına vereceğimiz parayı, herhangi bir denemeye vereceğimiz parayı yani onların içinde biliyorsunuz çok fazla klasik her yerde gördüğümüz sorular da oluyor. Onların yerine bu tip buna benzer başka şeyler de olabilir. Bu tip şeylere verip o para hakkımızı sadece kaliteli sorudan yana kullanabiliriz. Bu Mayıs 101 paketine özelde Cınar 20, yani ekrana da yazarım, Cınar 20 koduyla 20 TL'lik indirim sağlayabilirsiniz paketten. Yani bunun linkini de atarım. Normalde 80 TL ama bu kodu girerseniz 60 TL'ye düşecek. Yani uzatmadan hemen soruların çözümüne geçelim. Bu iki tane beğendiğim soruyu seçtim. Bir grafik verilmiş. K, K artı 3 aralığındaki eşit ağırlıklı noktaların fonksiyondaki görüntülerinin <clears throat> x ekseni dönme ekseni olacak şekilde bir tam tur döndürülmesi sonucu bölgede oluşacak disklerin renkleri verilmiştir diyor.
Tamam. Fonksiyonun dönmesi sonucu oluşan disk bölgelerine orijin noktasından bakıldığında, yani buradan bakıldığında çizgili ifadeler dairelerin yarıçap farklarını verecek şekilde öncüllerdeki gibi çiziliyor. Aslında bize söylemiş zaten dairelerin yarıçap farkları. Yani biz bunu x ekseni etrafında bir daire çizeceğini söylersek, yani şurada şöyle bir kırmızı, onun üstünde şöyle bir turuncu, onun üstünde şöyle mavi yarıçap olacak şekilde şöyle bir şey oluyor sanırsam. Böyle bir şey oluşuyor. Bize dairelerin yarıçap farklarını diyor. Yani dairelerin yarıçap farklarından ilerlememiz gerekiyor. Yani şimdi zaten K, K artı 3 aralığında demiş. Zaten 4 aralık olduğu için bu aralıkları şöyle yazabiliriz. K, K artı 1, K artı 2, K artı 3 diye. Şimdi buraya K dedik. Şunun şu kısmına, yani şunun şuradaki şu kısmına K dedik. Buraya K artı 1 dedik. Buraya K artı 2 dedik. Ama karelerini alıyoruz. Yani bize şu fark lazım. Hani gördüğünüz gibi hani burada burayı veriyor ya. Burada burayı gösterdiği için bize bir şu fark lazım. Bir de şuradaki şu fark lazım. O farklarda ne oluyor? Biri gördüğünüz gibi şöyle oluyor. K artı 1'in karesi, yani eksi K artı 1'in karesi artı K artı 2'nin karesi oluyor. Çünkü şu sarının dediğim gibi en büyük yerini bulmamız için K artı 2 yazmamız geçiyor. Kırmızının ucu da K artı 1 oluyor. Peki mavi uç için de tam tersi şöyle yapmamız gerekiyor. Bu ne olur bu arada? K kare artı 4K artı 4'ten K kare artı 2K artı 1'i çıkarırsam 2K artı 3 gelir. Yani şuranın 2K artı 3 cinsinden olması lazım şuranın. 2K artı 3. Şurada hani K kare artı 6K artı 9 bu. Burada K kare artı 4K artı 4 zaten. O zaman 2K artı 5 oluyor gördüğünüz gibi. Ama biz de burada direkt atlamamamız gerekiyor. Burada demiş ki hangileri K1 tam sayı olduğu durumlarda sağlanır. Yani K'nın tam sayı olmasını istiyor. Yani K tam sayı olacak şekilde mesela birinci öncüle bakayım ki zaten ikisinin aynı olma şansı yok. 2K artı 5 ile 2K artı 3'ün. O yüzden birinci öncül gider. İkinci öncüle bakayım. İkinci öncülde de gördüğünüz gibi 2K artı 3, 2K artı 5'i sağlayacak şekilde değer verebilir miyim? Veririm. 2 verirsem 1'i şuna verirsem 7 gelir. Şu da 9 gelir. O yüzden bu olur. Üçüncü öncüle bakarsam bunu tam sayı verecek şekilde hiçbir şekilde sağlayamam. 2K artı 3'ü 2'ye eşitlesem K'ya gördüğünüz gibi ne vermem gerekiyor? Eksi 1 bölü 2 vermem gerekiyor. O yüzden bu olmaz. Cevap yalnız 2. Hemen öbür soruya geçelim. Bu da gerçekten çok hoş bir soru. Şefika Soru Bankası'ndaki polinom testlerinde aşağıda verilen soruyu doğru çözdüğünü fakat soru kökünde bazı yırtıklar olduğunu fark ediyor. <clears throat> Üçüncü dereceden px polinomu bilmem bilmem polinomuyla bölündüğünde bölüm polinomu bilmem bilmem oluyor ve kalan 2x artı 1 oluşuyor. Buna göre px polinomunun x artı 2 ile bölümünden kalan kaçtır diye bir soru sormuş. Bu kaçı veriyor gördüğünüz gibi? P eksi 2, p eksi 2 eksi 3'müş. Bunu vermiş bilgi bize. Sonra şurada diyor ki çözdüğü sorudaki px polinomunun bölen ve bölüm polinomlarının dik koordinat düzlemindeki grafiklerini çizmiş. Yani bölen de büyük olacağı için demek ki şu bölen polinomu, şu da bölüm polinomu. Sonra bize bir şeyler soracak herhalde. Biz gördüğünüz gibi grafik varsa bölen ve bölüm polinomunu yazabiliriz diye düşünüyorum. Ki zaten bu orijinden geçiyor ve 1'e 12'den geçiyorsa bölüm polinomuna mesela mx dersem bölüm polinomu ne gelir? 12x. Bölen polinomuna da qx dersem, şimdi asıl iş burada. Şimdi öncelikle bunu anlatabilmek için size şunu yazayım. Hani bizim başta px polinomumuz vardı ya. Px polinomunu şu şekilde yazabilir miyim? Qx çarpı mx artı hani kalan 2x artı 1'di ya, artı 2x artı 1 şeklinde yazabilirim. Mx'i biliyorum zaten. Qx'i bilmiyorum. Şimdi ben bir de ne biliyorum? P eksi 2'nin eksi 3 olduğunu. Bunu yerine yazarsam ne gelir? Q eksi 2 çarpı m eksi 2. Hani eksi 2 de buradan geleceğinden eksi 3 eşittir eksi 3. Bu eksi 3'e eşitse o zaman Q eksi 2 çarpı m eksi 2 nedir? 0'dır. Şimdi zaten biz mx'in 12x olduğunu biliyoruz. Demek ki m eksi 2 0 değilse hangisi 0? Q eksi 2. Q eksi 2 eşittir 0. Şimdi Q eksi 2 0 ise demek ki bunun burada gösterdiği şu kök gördüğünüz gibi eksi 2'ymiş. Hani biri 0, biri eksi 2. O zaman ben bunun şeyini yazmaya çalışırsam şu kısma yazayım. Şimdi şu bölen polinomu, bölen polinoma ne dedik? Qx. Yani zaten buraya boşluk bırakmışım. Onu şöyle yazabiliriz. Hani bir kökü x, bir köküne dedik zaten eksi 2 olduğu için hani x eksi eksi 2'den burası x artı 2. Baş katsayısını bilmiyorum. Baş katsayısına da a diyeyim. Bize bir de bunun 1'e 6'dan geçtiğini söylemiş. 1 yazarsam burası 1, burası 3. O zaman demek ki a ne? Hani çarpınca 6 oluyorsa demek ki a 2'ymiş. Qx polinomunu bulduk. Mx polinomunu da bulduk. Bize bunun buna bölümünü soruyor. Bölen polinomunun bölüm polinoma bölünümüyle elde edilecek hx polinomunun baş katsayısı ve sabit terimin toplamı. Bunu buna bölürsem ne gelir? X artı 2 bölü 6 gelir. Bunun baş katsayısı gördüğünüz gibi x'in önündeki katsayı 1 bölü 6. Sabit terimi de x'e 0 koyunca gelen şey 2 bölü 6. Ne geldi bu? 3 bölü 6 yani 1 bölü 2. Cevap C şıkkı. İki güzel soruyu paylaştım. Yani tekrardan söylüyorum. Cınar 20 koduyla 20 TL'lik indirim sağlayabilirsiniz. Yani bizler gibi bir öğrencinin yapmış olması da bizi daha fazla cezbediyor açıkçası. Bu tip güzel soruların barınması da ayrı bir güzellik zaten. Yani dediğim gibi hem biz onlara destek olalım hem onlar bize destek olsun. Aramızda güzel mutualist bir ilişki yapalım. Yani onlar bize soru yazsın, biz de onlara ufak, yani herhangi bir kitaba vereceğimiz, herhangi bir denemeye vereceğimiz parayı bu paketlere verelim. Yani Haziran'da da dediğim gibi zaten paketleri çıkacak. Yani biz de bir derece öğrencisi olarak ileride yani bu tip şeyleri hatta yapabiliriz. Yani bu tip şeyler yayılırsa bu yayınların tek elinden bu işi kurtarabiliriz diye düşünüyorum. Yani ileride biz de bu tip ufak sorular yazarak zamanında kendi geçtiğimiz zorluklarda yardımcı olabiliriz. Yani onların kitap almaktaki zorluklarını, kaliteli soru bulmaktaki zorluklarını kendimiz soru yazarak giderebiliriz. Yani bu Faraday prensibinin yaptığı şey gayet benim kafama yatan bir şey açıkçası. Sizlere de bu paketi kesinlikle öneriyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi içeriklerin devamı için videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.